Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan merhabalar. Bu videoda sizlere gördüğünüz gibi kapıların menteşelerini gösteriyorum. Gıcırdayan kapıların evde pratik bir şekilde sesinin kesilmesi sadece bir zeytinyağı ile kolay bir şekilde tüm sesten kurtulacağız. Söylediğim şekilde zeytinyağı ve kulak temizleme pamuğuyla bütün seslerden şimdi kurtulacağız. Gördüğünüz gibi ses birazcık azaldı. İyice yağın menteşenin tam içlerine kadar ilerlemesiyle beraber sesin tamamen kesildiğini göreceksiniz. Şu kısımlara yağları sürüyoruz arkadaşlar. Hem içeriden hem de az önce gösterdiğim yerden. Şu şekilde yağımızı alıyoruz arkadaşlar. Şu üst noktasına ve şu birleşim noktalarına sürüyoruz. Sürdükten sonra kapıyı açıp kapatıyoruz ve yağın tamamen şu iç kısımlara ilerlemesini sağlıyoruz. Yağlamamızı bitirdik arkadaşlar. Az önce gelen ses şimdi görüyorsunuz. Kapıyı açıyoruz, kapatıyoruz. Herhangi bir ses kalmadı, tamamen yok oldu. Siz de bu şekilde evde pratik bir şekilde gıcırdayan kapılarınızın tamirini bir dakika içerisinde yapabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.